İlknur Çoban.
Nasıl oldu olay bir anlatın.
Ge- e, Dün akşam sekiz buçuk civarlarında İstanbul'dan gelmiştim. İşte oturdum. Daha sonra e, burada yatıyordum ben. Saat beşte büyük bir gürültüyle uyandık. Bir baktım ki balkon çökmüş. E, Şuna buna haber verdik ama hiç kimse gelmedi. Bize yardım etmedi.
Allah korumuş yani. Çok da büyük bir şey var, kütle var.
Evet, evet.
Hı hı.
Daha yukarıdaki kütlede e, düşme durumu varmış.
Bu bu gece burada kalmayacaksınız herhalde.
Kalmayacağım.
Hı hı.
Öğretmen evine gideceğim.
Yani orası hafta sonunda hareketli oluyor muydu o kaya parçanın düştüğü nokta?
Ee, çocuklar oynuyordu, geziyordu. Bizler oturuyorduk orada.
Peki geçmiş olsun.
Kurum yok yani.
Şimdi bilgilendirme yaptık daireden oturanlara.
Sabahtan kim yani? Evet.
İlk istiyorlar bizim oteli bizi
Ee, sabahtan hazırlık var yani. Ben ben varıyorum mesela şu anda. Ben Yani aynen.
çünkü hani
Hazırlık var.
bir anda çıkın, evet sıkıntı olacak ama şimdi afet çünkü uğraşıyla
Ama oturmaz. Bu şekilde zaten kimse otur, hani oturmasa oturmaz zaten bu şekilde bir şey.
ama burayı yıkıp almak da sıkıntı ya.
Peki bunu yıkımı ondan
Bilmem ne ya bir dolu oldu falan filan. O altında değerlendirilebilir. Ama şimdi ilgili idare olduğu için burada bir can ve mal güvenliği tehlikesi var.
Evet.
Hani atıyorum burada dediğim gibi göçen bir şeyde birine zarar.
Hani benim suçum yok falan demişler. Onları söyleyeyim mi?